Gel. Biz geldik efendim. Hoş geldiniz. Efendim emaneti bıraktığınız gibi elimle teslim ediyorum. Aferin. Sahi hadisimiz sen çık bizi Lena yalnız bırak. Ee, emredersiniz efendim. Lena'cığım nasılsın canım? Çok iyiyim sayın hocam. Bırak hocayı macayı canım bak burada yalnız başımızdayız. Abi de bana abi gel otur bakalım şöyle. Nasıl geçti gece? Harika. Harika mı? Nasıl yani? Evim gibi yani. Çok rahat ettim. İyi ki otelden çıktım ben. Ee, Kocam? Kocam çok iyi bir insan. Benim baba gibi seviyor. Ya. Baban gibi. Evet. Yatağını bile bana verdi. Sen yine de dikkatli ol. Bizim erkeklerimiz Mithat abine benzemez. Sıkıştırıp üstüne çullanı verirler Allah korusun. Nereye Efendim? Nereye? Ya var. Hem kalkmışken babana da bir bakacağım. Bir Uyutmadın ha insana. Baba ne yapıyorsun? Bak karım karıma. Yapma böyle şeyler baba ya. Çok ayıp ya. Mithat Bey bu konuda çok hassas. Mahsas mahsas. Ben daha hassasım Mithat Bey'den. Bak karım karıma uyumuş mu? Niyetim kötü olsa açar kapıyı girer yere bak Karım değmeyen nihayetinde. Bak baba hocamızın kesin emir var istemiyor ya. Senin müdürün de çok karışır benim her bokuma. Ya yapma Allah aşkına baba ya. O bize emanet biliyorsun. Tabi yiyorsun kaşık kaşık macunları ondan sonra böyle oluyor. Fena oldun be Salih'im. Ne macun imiş. Hakikaten baba müthişmiş. Ulan sen de mi yedin yoksa? Yok canım olur mu öyle şey? Bak dokunma ona yeme öyle şeyler. Sonra yersen ondan kaşık kaşık... Gülten'in önünden geçen olur olmaz şeyler. Hmm. Eh babacığım artık sen de yat hadi. Ya, yatır bak hadi, hadi sen iyi de git Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. <laughs> Ay, bütün gece dolaştın. Nereden geliyorsun yine? Babanı Lena'nın odasını gözetlerken yakaladım. Ne? Hmm, şimdi yattı ama belli olmaz. Kalkar yine. Kıza bir şey yaparsa rezalet olur. Vallahi Yanarız hepimiz. Ay, adamın bir şey yapacak hali var sanki. Ayakta zor duruyor. Saçmalama. Yat. Uyu. Ya, uyuyamadım bir ses duydum da. Ay ne sesi sapıttın herhalde. Yoksa sen de o bahaneyle Lena'yı mı röntgenliyorsun? Hoppala şaşırdın mı sen ya? Mithat hocaya baban için söz verdim. Vallahi yatıyor o uyarım o gözlerini. Allah.